Şimdi gidip simit açıp tek başına o oduncu gömleğiyle bilardo oynayan büyülü çocuk olacağım.
Punctured bicycle on a hillside desolate. Will nature make a man of me yet? When in this charming car, this charming man. Why pamper life's complexity when the leather runs smooth on the passenger seat? I would go out tonight, but I haven't got a stitch to wear. This man said it's gruesome that someone so handsome should care. Ah! I jumped up pantry boy who never knew his place. He said, return the ring. He knows so much about these things. He knows so much about these things. I would go out tonight, but I haven't got a stitch to wear. This man said it's gruesome that someone so handsome should care. Na, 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 na. This charming man. Na, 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 na. This charming man. Ah! I jumped up pantry boy who never knew his place. He said, return the ring. He knows so much about these things. He knows so much about these things. He knows so much about these things.
Vallahi sevgili dostlar, kim demiş insan şöyle gelip tek başına bilardo oynayamaz diye? Hep başkalarıyla mı vakit geçireceğiz anlamıyorum abi, bu bir zorunluluk mu? İnsanın arkasında kapı gibi kendisi olunca yetmiyor mu ya? Şuna bak. Geleceksin. Hoppa. Bak. Bunu izle. Beni izle. Böyle ya. İnsanın arkasında kapı gibi kendisi durunca yalnızlık adama koyar mı? Koymaz. Yapıştırır böyle. <clears throat> İnsanın kendisinin de güzel bir dost olabileceğini unutmamak lazım. Değil mi? Biz burada takılıyoruz bakın ne güzel. Ha? Şu şekle bak. Havamızdan geçebilen varsa haber versin. Hayata bakıyorsun. beş, dört, üç, iki, bir. Bum bum. Bilmiyorum. Sanırım varlığımın insanların rahatsız olacağı derecede güçlü olmasından bir rahatsızlık duymuyorum. Bir kere geliyoruz dünyaya. Lütfen yapmayın bunu.